Haydi kapakların altında ne olduğunu öğrenelim. Vay canına, Jane'in bir dilim çiğ eti var. Öyleyse Phoebe'de ne var? Vay be, daha lezzetli bir şey var.
Oh.
Pankek dağı. Baş döndürücü. Hadi Phoebe ile başlayalım. Pankeklerin çok lezzetli kokuyor. Hemen denemek istiyorum. Artık yağ ihtiyacım yok ama pankek çikolataya batırılabilir. Vay canına, ne kadar iştah açıcı. Deneyelim. Çok lezzetli. Hoşuma gitti. Aklımda bir fikir var.
Yes!
Ne yapacağımı biliyorum. Hadi pop tüp pipetini kullanarak pankeklere çikolata dökelim. Harika bir fikir bence. Çikolatanın pankeklerin üzerine ne kadar güzel aktığına bir bakın. Of! Şimdi her şeyi denemeliyim. Sen hayal bile etme, paylaşmayacağım. Tadına bakalım. Ah, ne kadar lezzetli. Çok sevdim. Ah, Jane, şimdi sıra sende. Hiç şansım yok. Bir parça çiğ et aldım. Çok tatsız ya. Çikolata ile denemem gerekecek. Biraz korkutucu görünüyor aslında. Daha önce hiç çiğ et yemedim. Sadece pişirildiğinde lezzetli ama çikolata da ve çiğ. Ah. Deneyelim. Of ya, iğrenç resmen. Phoebe, hadi sen dene. Hayır Jane, her şeyi bitirmelisin. Ay, ama çiğ et çok iğrenç. Çikolata kesinlikle ona uymuyor. Yine de onu tamamen yemeye çalışacağım. Ay, kendimi çiğ et yiyen vahşi bir hayvan gibi hissediyorum. Berbat. Şimdi ise ilk önce Jane'in kapağını açacağız.
Oh.
Hadi. Vay canına, Jane'de marshmallow ve jelibon gözler var. Şiştiler. Phoebe'de ne var? Bu korkunç brokoli. Phoebe, çok üzgünüm senin adına ama Jane başlıyor. Aynen öyle ama ben çok mutlu olacağım. Çünkü marshmallow çok lezzetli, nefis. Ve bu jelibon gözler çok iştah açıcı. İçinde tatlı reçel de var. Harika bir şey. Baksana. Mükemmel. Şimdi ise çikolata çeşmesine daldırıp tadına bakalım. İnanılmaz derecede lezzetli olmalı. Bu kadar çikolatayı asla yememiştim. Baksanıza şuna. Bayıldım, haklıyım. İnanılmaz bir şey. Ah, bayıldım. Ve bitirdim. Tamamdır. Phoebe, üzgünüm, seninle paylaşmayacağım çünkü çok lezzetliydi. Aa, paylaşmanı hemen anladım. Bu yüzden şimdiden çikolatalı brokoliyi denemeye hazırım. O kadar korkunç görünüyor ki.
Aa, hayır, çikolatayla bile hala berbat. Hiç sevmedim. Berbat çikolata ve brokoli kombinasyonu. Aa, hayır. Yemek istemiyorum ama bunu. Belki daha çok çikolata yardımcı olur. Jane, denemek ister misin? Hadi ama. Hayır, teşekkürler. Aa, hayır. İstemiyorum bunu. Öyle mi? Tamam, her şeyi kendim yiyeceğim. Çok tatsız. Karnım brokoli sevmedi. İğrenç. Aa, tamam. Yiyebilirim. Bitirebilirim. Aa, hayır. Oh, pardon Jane. Phoebe, sen çok kötüsün. Bu ne koku? Şimdi ise bakalım Phoebe'de neler var. Phoebe bunu istemiyor ama berbat hamam böcekleri var. Onlar çok korkunçlar. Ah tamam, öyleyse Phoebe'de ne olacak? Vay canına, onun sushi'leri var. Ne kadar havalı. Kesinlikle inanılmaz derecede lezzetli olmalı. Ben denemeye hazırım. Vay canına, onu sosa böyle daldıracağız. Tamamdır, çok lezzetli. Jane aslında çikolatam suşimi mahvedecek sanki. Ama onunla denemek zorundayım. Sushi ve çikolata batırıp deniyoruz. Umarım soya sosunda olduğu gibi lezzetli olur. Ay, iştah açıcı görünüyor aslında. Vay canına, bu lezzetli olmuş Jane. Şaka yapmıyorum. Gerçekten nefis. Çok sevdim. Yine denemek istiyorum. Vay canına, baksana. Aa, nefis. Bayıldım. Phoebe, o kadar iştah açıcı yiyorsun ki ben de sana inanmaya başlıyorum artık. Vay canına, tüm sushi yedim mi? Nasıl hızlı yedim bu kadar? Of, burada bir sürü berbat hamam böcekleri var. Onları nasıl yiyeceğim? Korkunç görünüyorlar. Ah, çikolatayla biraz daha iyi olacaklar mı? Hayır, korkuyorum. Daha da kötü görünüyor. Çikolata hiç yardım etmedi. Berbat, resmen yiyemeyeceğim. Yapamayacağım. Hadi ama yapmalısın. Bu bir meydan okuma. Haklısın. <laughs> Denemem gerekecek. İğrenç. Onlar çıtır çıtır. Küçük panterlerini hissediyorum. Berbat.
Ah, iğrenç. Bitirdim. Yeni yemeklerin zamanı geldi. Bu sefer size ne koyduklarını öğrenelim. Vay canına, Jane'de güzel pembe donatlar var. Harika. Ama Phoebe'de iğrenç bir şey var. Ahtapot. Hiç de fena değil. Başlayabilirim. Donatlara bayılırım. Çok iştah açıcı, tatlı ve lezzetliler. Baksanıza şuna. Nefis. Çikolatayla daha da lezzetli oluyor. Kesinlikle çok şanslıyım. Süper resmen. Phoebe, kesinlikle beni kıskanıyorsun çünkü çikolatalı donatlar çok lezzetli. Hoşuma gitti ve her şeyi yemek istiyorum. Baksanıza, iki tane donatı aynı anda yiyeceğim. Hepsini deneyeceğim. Ah, onları şimdi yiyorum. Çok çok iyi. Harika. Ve 3 tane daha var. Ve şimdi onları böyle sandviç gibi yiyeceğim. Baksanıza. Çikolata nasıl iştah açıcı donatın üzerine dağılıyor. Nefis resmen. Bayıldım. Ve çok tatlı. Ah, yapamıyorum. Hadi Phoebe, senin sıran. Aa, gerçekten mi? Korkunç ahtapotların sırası geldi. Çok korkutucu görünüyorlar. Çikolata bile ona yardım etmeyecek. Balık gibi kokuyor. Ha, ve bu emiciler çok iğrenç. Ha. Ay, çok, çok iğrenç bir tadı var. Ha.
Ew.
Hala iki tane ahtapot kaldı. Ve çikolatayla berbat bir ikili resmen. Onları tamamen çikolataya daldıracağım. O kadar korkunç görünüyor ki. Bakamıyorum bile. İğrenç resmen. Ay, onları yemek istemiyorum.
Ew.
İğrenç. Hiç sevmedim. Ah, Phoebe, seni izleyemiyorum bile. Tiksiniyorum. Bitirdim. Baksanıza Phoebe ne aldın? Vay canına, Jane'in lezzetli çitosu var. Harika. Şimdi ise Phoebe'nin sırası ve orada. Vay canına, bu mantar.
Okay.
Tadı hiç hoş değil. Bu sefer Jane ile başlıyoruz. Hadi çitosu deneyelim. Çok lezzetli. Kesinlikle onu yemeliyim ve kendimi onsuz bırakamam. Vay canına, baksanıza.
Çikolatayla deneyeceğim. Çok lezzetli, bayıldım resmen. Ve şimdi ise yine batıralım çikolataya. İşte böyle Wolverine gibi görüneceğim. Çok iyi. Vay canına, baksanıza pençelerime. Ve çok lezzetli. Herkese tavsiye edebilirim. Yine istiyorum. Biraz daha alalım. Ve işte bir sürüyü çikolataya daldıracağız. Tadına bakmak istiyorum. Çok çok lezzetli.
Yes!
Bu ikili tuzlu ve tatlı inanılmaz bir şey. Hey! Jane, hadi senin yanına gelip biraz deneyelim. Dur, hayır, deneme bile. Senin kendi yemeğin var, bu mantarlar. Of ya, bu mantarlar berbat görünüyor. Onları hiç sevmiyorum. Belki çikolata daha iyi yapar onları. Denemeliyiz. Her şeyi çikolata çeşmesine batırıyoruz ve tadına bakacağız. Gerçekten tatlı görünüyor ama tadını inanmıyorum. Iy, berbat resmen. Hadi ye. Oh, tamam. Jane hiçbir zaman mantarla bu çikolatayı denemedi. İğrenç resmen. Neden lezzetli çitosu var? Bende ise bu berbat mantarlar. Vay canına, zaten kapakların altında yeni bir yemekler var. Hadi bakalım ne olacak? Ve Jane kazandı. Onda dondurma var. Vay canına, çok şanslıyım. Çikolatalı dondurma bundan daha yeni olabilir ki, çok lezzetli. İştah açıcı görünüyor. Vay canına, ne kadar lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Bir sürü çikolata ve dondurma olmalı. Ne kadar iştah açıcı dondurma. Acaba ben de yiyebilir miyim? Keşke bende de dondurma olsaydı. O zaman hem Cem hem de ben memnun oluruz. Aa, Jane o kadar iştah açıcı bir şekilde yiyor ki ben artık izleyemiyorum. Ne? Bu berbat bir salata mı? Hayır, olamaz. Anlamıyorum. Ne bu, kereviz mi? Belki çikolatayla daha da iyi olur. Tamamdır. Şimdi tadına bakacağım. Aa, iğrenç görünüyor. Tadı da aynı. İğrenç gerçekten. Kereviz, çikolata ikisi bir arada olmalı. Tamam, başarabilirim. Her şeyi yiyeceğim. Aa, hadi Phoebe, yaparsın. Ah, tamamdır, seni bitireceğim kereviz. Aa, hiç bitmiyor. Çok zor. Neredeyse son derim. Aa, tamam, bitirdim. Iy, zavallı Phoebe, çok üzgünüm senin için. Aa, hayır.
Okay.
Teşekkürler, üzülme.
Yeni lezzetler. Bakalım kim daha şanslı? Jane, elinde ne var? Evet, bu haşlanmış yumurta. Çikolata çeşmesi için pek iyi bir şey değil. Phoebe'de ne var? Hadi öğrenelim. Vay be, bir kruvasan ne kadar güzel. Ben denemeye hazırım. Çikolataya batırıyoruz. Kruvasanlar çok lezzetli. Çok fazla kruvasan yemek için Paris'e gidebilirsiniz. Ve bu arada çikolatayla çok daha lezzetli oluyor. Leziz. Çok iyi. Biraz daha istiyorum. <laughs> Bu arada çok güzel çikolatalı bıyığım var. Ne? Aa, gerçekten haklıymışsın. Çok komik. Jane, şimdi sen. Çikolatalı haşlanmış yumurtayı çok da istemiyorum ama zorundayım. Umarım çikolatayla yenilebilir olur. Haşlanmış yumurtaya aldırıyorum ama çikolatalı değil. Tamamdır, deneyelim. Ay, iğrenç resmen. Sevmedim. Ama giyebilirim. Evet, kesinlikle her şeyi çeşmeden çikolatayla kaplamam gerekiyor. Ay, biraz içelim. Ne kadar lezzetli. Ah, bunu çok daha sevdim. Tamamdır, bitirdim çikolatayı. Ben buradan çıkmak için anahtarı bulmamız gerekiyor. Burası çok korkutucu. Ay, ama benden çok uzaklaşma. Bu da ne böyle? Üzerlerinde kilit var. Baksana, bu kutuda bir anahtar çizilmiş. Bakalım içinde ne var? Harika fikirdin. Şimdi anahtarı alacağım. Umarım bir tabak şeker vardır. Gerçi hayır, orada biri hareket ediyor. Anahtarı buldum. Aman tanrım, ne korkunç bir kase solucandı. En azından anahtarı buldum. Fena değil. Peki bu kasada ne var? Gizem çok ilgi çekicidir. Anneciğim. Kim beni rahatsız etmeye cüret etti? Zaten kasanın içinde çığlık atan bir kafa var. Ne uyduruyorsun sen? Şimdi bakacağım. Kapağı kapatın. Anneciğim ya, koru beni. Ama sana söylemiştim. Aa, baksana, kutu yenilendi. Hadi bu sefer orada ne olduğunu öğrenelim. Ya ben pek ilgilenmiyorsam tamam. Aa, burada canlı bir şey var. Beni yeme lütfen. Aa, özür dilerim Bay Yılan. Sizi rahatsız etmek istememiştim. Aa, işte burada galiba. Aa, iğrenç. Aa, berbat. Oley, anahtar bende. Şimdi kasayı açacağız. Odanın anahtarı kesinlikle orada olacakmış gibi hissediyorum. Oh, <laughs> Böyle bir anahtara ne dersin de? Hoşuna gitti mi? Kesinlikle şaka kasasını seçtin. Sen kutuya baksan iyi olur. Tekrar yenilendi. O zaman şimdi içinde ne olduğunu öğreneceğim. Ay, burada anlaşılmaz bir şey var. Yapışkan bir şey. Anneciğim, umarım bu sümüklü bir şey değildir. Lütfen, lütfen. Vay canına, ama burada anahtarı buldum. Olamaz. Bu ne iğrençlik. Bunlar gerçekten sümük müydü? Tamam, unutalım ve gidip kasayı açalım. İşte burada kim var? Aa, aman tanrım anneciğim, yarasalar bana saldırıyor. Baksana, kutu zaten yenilenmiş. Ve anahtarı bulmam gerekiyor mu? Tamam. Keşke canlı bir şey olmasa. Burada yapışkan bir şey var. Ne acaba? Anlamıyorum. Çok kötü hissediyorum. Beyne benziyor. Aa, benim hayal gücüm. Aa, beni korkutuyor. Sen kendine gel. Ben de kasayı açacağım. Ne var orada acaba? Aa, baksana çok tatlı. Bu ne böyle, bebek için mi? Burada yatıyor musun? Anneciğim, bu küçük bir iskelet. Çek şunu, çek şunu. Aa, kutu tekrar yenilendi.
Okay.
Aa, kafesin anahtarına çok yakınız. Ama şimdi benim sıram. Ne bu acaba? Aa, yumuşak ve kara bir şey var sanırım anahtar içinde. Kırılması gerekiyor. Aa, nasıl da sert bir şey. Yapamıyorum ama güçlüyüm, yapabilirim. Oley, başarıyorum sanki biraz daha. Oley, buldum anahtarı. Ah, ellerim yapış yapış oldu şimdi. Burada ne var acaba? Aa, yardım edin. Hayır, beni cehenneme sürüklüyor. Buna izin vermeyeceğim. Hadi. Ah, sakin ol, seni kurtardım. Hayır, ben istemiyorum onu açmak. Tamamdır. Anneciğim, burada bir şey var. Hayır, bunlar fare sanki. Hayır, farecik lütfen, anahtar için geldim. Pekala, sanki buldum anahtarı. Aa, hayır, bu fareymiş. Aa, hayır. Tamam. Acilen anahtarı bulmalıyım. İşte burada.
Okay.
Hadi açalım. Deniyorum. Aa, hayır, bu ne böyle berbat bir sıvı. Aa, çok kötü hissediyorum. Aa, kırmızı, bu kan mı? Aa, korkuyorum. Mia, uyan. Hadi kendine gel. Sıradaki sensin. Tamam, sorun değil. İçinde kesinlikle iğrenç bir şey olmamalı. Umarım yani. Aa, yuvarlak ve esnek bir şey. Aa, sanki birinin kafasını açıyormuşum gibi.
Aa, yumuşacık. Hoşuma bile gitti. Aa, işte anahtar. En kısa zamanda kasayı açmam gerekiyor. Ne var burada acaba? Vay canına, bir çeşit düğme. Belki sen basarsın. Yani sen yapsan daha iyi olur. Tamamdır. Peki ne olması gerekiyor? Anneciğim Den, bu ne böyle? Tamamen sıvı bir şeyle kaplandım. Umarım çikolatadır. Aa, yeter bu kadar. Aa, Den, orada yeni bir kasa geldi. Git aç. Aa, buna çok mutluyum. Tamam, şimdi içinde neler olacağını öğrenelim. Aa, bir şeyler hareket ediyor. Ama anahtar nerede? Aa, burada yakında. Aa, buldum. Ama orada ne vardı? Aa, hayır. Bu hamam böcekleri, çok korkuyorum. Aman tanrım, parmağımla aynı. Neyse, kasayı açmalıyız. Aa, hayır Mia. Hareket etmemeye çalışıyorum ama üzerimde kocaman kıllı bir örümcek var. Onu indir. Ne? Hayır, çok büyük. Ama o beni yiyecek. Anneme veda mektubu nereye yazacağım? Sanırım onu atlatabildim. Çok korkunçtu. Aç bakalım. Of, tamam. Ya ne kadar sürebilir bu? Aa, içinde yumuşak bir şey var. Aa, hep böyle iğrenç bir şeyler alıyorum. Tamamdır, anahtara odaklanıyorum. Bunların hepsi bana bir tabak kaka tabağını hatırlatıyor. İğrenç. Kokusu yok ama iyi bir şey sanki bu. Aa, anahtarı buldum. Aa, ve bu benim düşündüğüm şey değildi, değil mi? Bu çikolata. Hayret verici. Aa, çok lezzetli bir şey. Hadi kasayı açalım. Orada kesinlikle anahtar olmalı. Bakalım. Aa, Ben ister misin? Söylemiştim, iyi bir şey. Bir şey yapmayacak bize. Ama içinde ne var? Aa, içinde anahtar var. O tabii ki kilit açacak. Oradan çıkmalıyız. Oley, buradan çıkacağız. Umarım bunu korkunç bir kabus gibi unutacağım. Tamamdır. Anahtar uyuyor. Yaşasın, koştuk. Ay.